Çekiliş yapıyorum. on üç bin kupa, on üç bin iki yüz kupa efsane bir hesap çekilişi. Destansılar full, e, gizemlerden sadece bir tane gizemli eksik, o da mister P. E, ve e, açıl yani süper enderler, enderler, kupa yolu, destansılar full. E, hesap on üç bin iki yüz kupa. Sadece mister P yok gizemlilerde, diğerlerinin hepsi full. Açılmayan karakterler üç, üç tane kromatik, dört tane efsanevi. Katılma şartları açıklama kısmında var. Sizleri seviyorum. Şimdi videoya geçelim. Hepinize merhaba gençler. Ben Lynx kanalından Şahin. Bugün sizlerle birlikte gençler ne yapıyoruz? Bugün gördüğünüz gibi efsane bir hile var. Efsane bir hile buldum. Gördüğünüz gibi gençler, yani sınırsız altınımız var. Altınımız e, azalmıyor. Videoda olduğum için bayağı bir donuyor. Şöyle bunu bir e, elli seviye yapalım gençler. Bu arada e, e, yeni efsane bir çekilişimiz oluyor. Zaten videoya başlamadan da söylemişimdir. Ya da küçük bir video koymuşumdur oraya gençler. E, orada tüm şeyleri gösterdim. E, onları yaparsanız gerçekten çok iyi efsane bir hesaba ulaşabilirsiniz. Zaten yorumlarda sabitlediğim linkten gidebilirsiniz gençler. Hemen e, oyunumuza girelim. Bu videoya e, sekiz like gelirse böyle videoların devamı gelecek yani. Bir sonraki videoda ya da videonun sonunda unutmazsam e, göstereceğim nasıl indirdiğimi. Wow, bayağı bir gittik. Ama hileyi tam yapamadım, bir dakika. Gençler, oğlum oyunu biliyorum ben, biliyorum. Jetpack Jump. Oo, bakalım nereye kadar gideceğiz. Uçtum, yakıt bitti. Aa, uçuyoruz uçuyoruz. Ne? Dandik bir paketten Messi mi? Oo! <laughs> Arkadaşlar, dandik paketten Messi çıkardım. Dandik paketten Messi. Ne? <laughs> Onu bilen var mı acaba? Neyse. Ee, şartları falan da söyledim ama e, hatırlamayanlar için şartları tekrardan söyleyeyim ben. E, kanalıma e, abone olmak e, ve iki Ekim'e kadar atacağım tüm videolara e, like atmak ve yorumlara katılıyorum yazmak. Bu üç şartı yaparsanız sizin kazanma ihtimaliniz var oluyor. E, yani katılmış oluyorsunuz. E, şöyle hop. E, ben mesela Clash Royale hesabımı da vereceğim. Biraz daha kasacağım. Böyle bir dört bin ya da yok. Diğer şeye gelince şey yaparım işte. Arkadaşlar ben bunları, ya arkadaşlar diyorum. Gençler ben bunu max yapayım. Geliyorum.
iki yüz yapacağım ya, iki yüz yedi. Videoyu kapatmayı unutmuşum. Neyse ben oraları keserim herhalde ya da kesmem, umurumda değil. Gençler bu iki yüzden ileriye gitmiyormuş. Yani gidiyor da işte sekiz yüz dokuz yüz falan yapmam gerekiyor. Perfect. Oha. Zıplamayı ben son seviye yaptım. O perfect. Bir de perfect olunca bayağı ileriye atıyor. Bak şimdi bir tane daha yapacağım. Uçacağız. Uçuyoruz zaten ama. Perfect. Hop gidelim. Gidiyoruz. Oha gençler. Dünya turu yaptık lan. Oha. <coughs> İnşallah bir şeyim yoktur. Oho bir de ekstradan arkadan köpek gelip bulacak. Şu an uçuyoruz gençler. Bulutun içinden geçtim. Oha. Lan ilk başladığımız yere <laughs> dönüyoruz. Oha lan. Gençler bu bitmeyecek galiba ya. Aşağı inmiyor bu. Ha iniyor iniyor. Tam iniyor, güzel. Oha ya. Hop. Güm. Güm. Köpek sen de bu popomu acıttın köpek, yavaş. otuz iki bin iki yüz yirmi altı metre. Wow. Jet çantasını biraz daha yükselteceğim. Tamam bayağı bir yükselttim. Azıcık daha oynayalım gençler, sonra videoyu bırakacağım. Zaten artık videoların sekiz dakika ile böyle beş dakika arası olacak. Çünkü uzun video yapınca izlemiyorsunuz. Ee, ben baktım yani şeylere hep bir dakika, beş dakikaya falan kadar izliyorsunuz. O yüzden ben de bir karar aldım. Neyse, e, bundan sonra e, videolarım yedi, altı, ya beşin e, altında olmayacak. beşin altında değil, bir de yedinin sekizin üstünde olmayacak. Gençler e, sizi bir saniye bekleteceğim. E, geliyorum. Gençler bu arada beni merak edenler için aha da ben buyum.
Tamam. Gösterdim. Hoppala. Şimdi ilerliyoruz. Gençler bu yere düşsün, ben geleyim. Neyse gençler, bunun inceği yok. Ee, ben de burada videoyu bitireyim dedim. Ee, hep yani sizi seviyorum gençler. Ee, hepinizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ş- e, şuradan çıkan videoya tıklayarak e, önceki çekiliş videoma gidebilirsiniz. Ve tam kafamdan e, çıkan şeye tıklayarak da çıkan şey dedim ya. Şöyle yuvarlak bir şey çıkacak. Ona tıklayarak da kanalıma abone olabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Çekilişe katılmayı unutmayın. Efsane bir çekiliş. Ee, çekiliş sonuçlansın. Anında Clash Royale hesabımı sizlere veriyorum. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Şöyle bay bay.